Yıllarca kruz gemilerinde çalıştıktan sonra bilgi, birikim ve tecrübelerimi bir şekilde aktarmaya çalıştım. Kruz gemilerinde çalışırken Miço karakteri sempatik bir karakterdir. Geminin her işini yapar, her türlü işlerin altından kolaylıkla çıkabilir. O yüzden Miço ismine karar verdim. Ailede zaten denizcilik terimiyle ilgili isimlerimiz var biliyorsunuz. Eşim Seren, ben Meriç ve kızım Ada. Bu aileye niye yeni bir isim eklemeyelim diye düşündük ve Miço ismine karar verdik. Bu da zaten benim ikinci kızım oldu. Evet, bizim de farkımız burada ortaya çıkıyor zaten. Yaklaşık 12 çeşit kumru yapıyoruz. Diğer kumrucuların yaptıklarının dışında her bir kumruya ayrı bir karakteristik özellik verdik. Fantastik kumrumuz var. Eğer acıyı seviyorsanız peri peri sos sürüyoruz içine ve inanılmaz güzel gidiyor. Onun dışında biraz daha damak zevkine uygun mesela sosyetik diye bir kumrumuz var. Onun içinde de kumru malzemelerine ilaveten yumurta, barbekü sos ve cheddar peyniri koyuyoruz. O da inanılmaz bir lezzet katıyor. Zaten bizim amiral gemimiz El Clasico, o standart kumrumuz, onun da çok beğeneni var. Benim en favori ürünüm Fantastik, peri peri soslu. İnanılmaz bir lezzet katıyor kumruya. Denemenizi tavsiye ederim. İyi bir ürün yemek için çok para vermenize gerek olmadığını düşünüyorum. Şu anda piyasanın en iyi markalarıyla çalışıyoruz. Sosisli olsun, salamda olsun, sucukta olsun. Yani yaklaşık bir tane kumrumuz 450-500 gramdan aşağı vermiyoruz. Başka yerlerde 80-100 gram ürün verirken bolca garnitür koyarlar. Biz tam tersini yapıyoruz. Biz çok az garnitür, bol malzemeyle kumrularımızı misafirlerimize takdim ediyoruz.